yedi Ocak iki bin yirmi dört Pazar. Orta Doğu'da sıcak savaşlarda cephe sayısı artıyor maalesef. Ve bunu evet aylardır dile getirmiştik bu kanalı kurduğumuzdan beri. Dünyada ekonominin gidişatının yeni savaşlara ihtiyaç duyacağını, kapitalist sistemin rolünü kaybederken dünya ekonomisinde masayı devirmeye yöneleceğini anlatmıştık. Ve maalesef bunların adım adım gerçekleşmesi üzücü şekilde önümüze çıkıyor. Bu ortamda emtia piyasasında ne tarz trade'ler olabilir? Başka ne tip gelişmeler var? Bunları ve daha fazlasını bu videoda değerlendirmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Evet, maalesef bu kanalı izleyicileri biliyorlar. Bu savaşları kurduğum günden beri aşama aşama anlatıyorum. Kur savaşları, ticaret savaşları ve sıcak savaşlar ve sıcak savaşlar arka arkaya geliyor. iki bin yirmi dört geçen haftaki videoda hatta yeni cephelerin açılmasını bekliyorum dedim ve bir anda o zaten bir süredir devam eden gerilim, Hizbullah'la Lübnan'la İsrail arasındaki gerilim daha da ivmelendi. Bir anda İsrail iki bin altıdan beri ilk defa bir saldırı yaptı. Beyrut'un göbeğinde bir Hamas liderini öldürdü bir operasyonla ve arkasından da hemen İran'da bir bombalı saldırı oldu. Hem de büyük bir terör saldırısı. Bu esnada biliyorsunuz Amerikan gemisi bölgeyi terk ediyordu, savaş gemisi. Amerikan kamuoyunda İsrail'e yardım edilmemesi, Netanyahu'nun oradan indirilmesi gerektiğiyle ilgili büyük baskı vardı. Ama şimdi rolleri değiştirip orada e, hedefe İran'ı koymaya çalışan bir İsrail görüyoruz ve daha doğrusu Netanyahu görüyoruz. Dolayısıyla oradaki gerilim başka bir boyuta doğru evriliyor. Ama öte yandan asıl enteresan taraf Yemen'in Süveyş kanalını kapatması, Yemen'deki Husilerin ve orada İran destekli örgütün dünya ticaretine büyük sekte vurması. Oraya gemiler, ticari gemileri vurdukça ticari gemiler oraya girmemeye başladı ve inanılmaz bir şekilde maliyetler arttı. O da global enflasyona büyük bir katkı yaptı. Dolayısıyla yani maliyet bazlı enflasyon gitgide artıyor. Yani bir konteyner iki bin dokuz yüz iki bin sekiz yüz dolarlardan on bir on iki bin dolarlara kadar yükseldi maliyetleri. Çok ciddi anlamda bunlar e, toplam maliyete ekleneceği için büyük sorunlar var. O açıdan e, bütün bu gelişmeler oraya tekrar Amerikan ve İngiliz donanma gemilerinin gitmesi veya orada bir savaş potansiyelinin bununla ilgili, bakın ben arka arkaya son hafta içerisinde tweetler atmıştım. Şu tweetlere bir göz atarsanız yani bu gerilimlerle ilgili maalesef bugünlerde bu kötü haberleri sürekli vermek durumunda kalıyorum. Çünkü önemli. Bunları bazen ana akım pek üstünde durmak istemiyor. Bazen işine geldiği şekilde kullanmaya çalışıyor. Halbuki dünyada şu anda mevcut büyük bir gerilim var ve bunun daha da artma ihtimali maalesef çok yüksek. Öte yandan bunun arkasında tabii hep söylüyorum rezerv para özelliğini kaybetmeye başlayan, yani ekonomik gücünü kaybetmeye başlayan bir Amerikan doları var. Ve BRICS ülkeleri, beş yeni ülke BRICS'e katıldı geçen hafta. beş yeni ülke kimdi? Suudi Arabistan, İran, Mısır, Etiyopya ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bakın Suudi Arabistan ve İran'ın aynı organizasyonun içine girmiş olması enteresan değil mi? Zaten bütün bu İsrail aslında çabası muhtemelen bu organizasyonun veya Amerika'nın çabası belki de diyebiliriz. Bu organizasyon bunların yakınlaşmasını aslında önüne geçmek. Çünkü burada çok büyük bir enerji gücü de aynı zamanda olmuş oluyor. Bakın bunların ekonomideki şu andaki payı yirmi dokuz buçuk trilyon dolarla dünyada yüzde yirmi dokuz buçuğunu temsil ediyor dünya G D P'sinin. Ama toplam nüfus üç buçuk milyar, yani dünya nüfusunun neredeyse yarısı bu ülkelerde ve dünya ham petrol üretiminin yüzde kırk beşine denk gelen kırk beş milyon varil, yani çok ciddi anlamda aslında bir ekonomik bir enerji gücünü konuşuyoruz. Dolayısıyla B R I C S'in bir şekilde daha da ülkeler, biliyorsunuz sırada ülkeler var. Bunun seksen ülkeye kadar çıkma ihtimali var. Yani bu işin bambaşka bir boyuta doğru gittiğini bu kanalın izleyicileri için hiç sürpriz olmayan ve bunu aylardır anlatıyoruz. Bu da gerçekten dünyayı yanlış yöneten Amerika'ya en sonunda ciddi anlamda bir başkaldırı olarak kabul edilebilir. Ben bu cephe daha iyi demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Hep bunu da söyleme gereği duyuyorum. Otokratik ülkelerin yönettiği ülkeler, bunların hiçbir tanesi benim için hiçbir örnek alınacak ülkeler değil. Ama maalesef Amerika elindeki fırsatı tepti ve dünyayı yönetirken bir dolu hata yaptı. Ve şu anda dünya çift kutuba doğru sert şekilde eğrildi ve bu kutup ısrarla B R I C S ülkeleri olmaya doğru gidiyor. En azından ekonomik olarak şu anda öyle. Onun için de bölünmelere uğraşacaktır. Yani Suudi Arabistan'la İran'ı karşı karşıya getirmeye, çabalamaya devam edecektir. Ekonomik olarak çıkarları birlikte hareket etmeye devam etse bile. Bu açıdan biraz daha burada daha çok gerilim, daha çok şeyler göreceğiz. Önümüzdeki dönemde bununla ilgili daha çok şeyler göreceğiz. Ama biz oraya geçmeden altında son bir veri, altında merkez bankalarının Kasım'da da kırk dört ton daha altın, fiziki altın aldığı notuyla e, grafiklerimize geçelim. Evet, altın geçen hafta biliyorsunuz uzun vadeli grafik incelemeleri yaptık. Bu hafta kısa vade seviye vereceğim daha çok. Altında iki bin yirmi dört ile iki bin sekiz trend takip seviyelerim. Bu iki seviyeye bakıyoruz. Bunun üstünde kaldığı sürece herhangi bir sorun yok. Her geri çekilme alış fırsatı. Bu kadar gerilim varken neden altın zaten aşağı geliyor ki hafif diyebilirsiniz. Ama işte orada Amerikan faizleri yukarı gidecek havasıyla bir miktar aa, tekrar faiz indirimi olmayacak mı, şudur budur filanla bir şekilde orayı bastırmaya çalışıyorlar ama bence her geri çekilme hala alım fırsatı olmaya devam edecek. Öte yandan gümüşte daha zayıf bir haftaydı. Önceki hafta biliyorsunuz çok zayıftı. Bu hafta böyle düştü ve en sonunda non-farm payroll günü tepkiyi verdi. Ama orada yirmi üç dolar yirmi dokuz sent iki yüz günlük ortalama, onun üzerine atabilirse bir rahatlama olacak. yirmi üç altmış altı üstüne atarsa da gümüş tekrar bir yukarı harekete başlayacak. O kadar çok yatay içerisindeki aylardır. İnsanlar bıktı biliyorum ama ben her geri çekilmede alıp eğer tradersanız yükselişlerinde onu geri satarak trade edebilirsiniz ama her geri çekilmede ben fiziki almaya devam ediyorum. Ve eğer geri çekilmelerde bir miktar ekranda ufak çaplı trade ediyorum ama trade'e uygun değil hala. Trade'e uygun olması için altın gümüş rasyosunun aşağı gelmesi lazım. Ne demek istiyorum? Altın gümüş rasyosu bayağı yükseldi. Çünkü altın yüksek kaldı, gümüş aşağı geldi ve o seksen sekizlere kadar gittik, seksen dokuzlara hatta. Şimdi seksen sekizlerdeyiz. seksen altı elli trend takip seviyem. Aşağısa gelmeden maalesef bu hareketler kısa vadede Netleşemeyecek. Yılın başı biraz dalgalanmalar olacak ama bu ara bir hareketlenmenin olması gerekiyor. Yoksa Şubat başındaki Çin tatilinde biliyorsunuz aşağı bastıracaklar. Onun için Çin tatilinden önce bence bir yukarı hareket potansiyeli var. Hem altında hem gümüşte. Yakında göreceğiz onu gibi hissediyorum. Platin, platin de o biliyorsunuz yukarıdan gelen dirence çarptığını geçen hafta anlatmıştık. iki yüz günlük ortalaması dokuz yüz kırk dört dolardı. Orası aynı zamanda da boyun çizgisiydi. Oraya geri geldi. Oradan sekti hafif. dokuz yüz kırk dört dolar üzerinde pozitif, aşağısı da negatif kısa vadeli traderlar için. Uzun vadede zaten platini sevdiğimi biliyorsunuz. Uzun vadeli hala pozisyonum var. Bir miktar fiziki ama ekranda trade için hala biraz geçen bir güzel bir ters omuz baş omuzda fırsat verdi. Bir miktar kar bıraktı ama orta vadede hala ekranda süper bir performans vermiyor. E ama dokuz yüz dolar rakamlar platin için ucuz. Ekonomist'te çıkan bir habere göre Arjantin'de, Brezilya'da, Zambiya'da ve Bangladeş'te görünen ve gerçekten çok anormal e, hızlı yayılan bir tarım e, hastalığından söz ediliyor. Buğday piyasası için özellikle üzerinde durmamız gerekiyor ama bütün gıda şeyine bir anda vurabilir ve ciddi anlamda sıkıntı yaratabilir. O açıdan bu haberi yakından takip etmeye çalışalım. Bu haberi siz de takip edin. The next pandemic could hit global food supplies şeklinde de e, geçmiş. Bunu yakından takip edeceğiz. Üzerinde duracağız. Buna derken buğday da hala orada hareketlilik olmadı ama hafta başı da bu haberde dahil olmak üzere e, vurabilir buğday fiyatlarını. Bütün gıda, bütün tarım ürünlerine vurabilir ama en çok hangisinin etkilendiğini henüz tam bilemiyorum. Biraz daha takip edeceğiz ama buğdayda altı yüz bir dolar üzerindeki hareketler artık pozitif sinyal yaratacak. O kadar e, net şekilde gitti geldi, yine sıkıştı ki. Ama altı yüz yirmi üç dolarda bir iki yüz günlük ortalamamız var. altı yüz otuz dolarda da o düşen kanal var. Artık buradan patlamalı bir şekilde yukarı doğru gitme ihtimali görüyorum. Onun için buğday bu hafta özellikle pazartesi itibariyle, hemen açılış itibariyle pazar gecesi ekranımda takip edeceğim bir ürün olacak. Ama altı yüz bir dolar aşağısında hala bu haberin dahi etkilemediği algısı oluşur bende. O açıdan yakından takip edeceğiz. Brent Petrol, Brent Petrol'de de orada böyle bir düşen kanalda sanki de bir ters omuz baş omuz görünümü var. Tam güzel bir görünüm değil. Çok temiz değil ama nette iki yüz günlükte altında olduğu için çok aşırı sevimli bulamıyorum ama çok da kötü görünmüyor ve bu kadar önemli gelişmeler Orta Doğu'da hiç etkilemiyor olması da tuhaf. Biliyorsunuz işte dünyada küçülme, resesif bir ortam olacağı varsayımıyla petrol fiyatları bastırılıyordu. Ama çok basit bu hafta Brent petrole bakışım yetmiş dokuz dolar otuz üç sent aşağısında, ekrandaki spot fiyat için söylüyorum. Aşağısında negatif, üzerinde pozitif şeklinde bakacağım. Öte yandan doğalgazla ilgili ilk defa doğalgaz iyi bir hafta geçirdi. Bayağı iyi bir haftayı geçti, geride bıraktı. Çok büyük bir soğuktan geçen hafta onu da X'te bir mesaj paylaştım. Ciddi anlamda Atlantik'e biliyorsunuz doğalgaz trade edilen doğalgaz Henry Hub. Amerika doğu kısmının doğalgazı. O açıdan Norveç üzerinden gelen, Norveç'te bir anda bir inanılmaz bir soğuk hava dalgası o kuzeyde doğuya doğru iniyordu Amerika'ya ve önümüzdeki hafta hatta Türkiye'ye de farklı bir soğuk hava dalgasının gelmesi bekleniyor. Bunlar hep şu anda doğalgaz fiyatlarını aniden yukarı doğru attıracak gelişmeler ve zaten öyle de oldu. Doğalgazda biliyorsunuz geçen haftaki yayında da söylemiştim, böyle dev bir çift dip görünümü var bence orada.
Ve orada bir doksan altıda daha sonra da iki yirmi üçte geç önceki haftalarda. Oradan iyi bir kalkış olma ihtimali var. Artık doğalgazı uzun zaman sonra orta vadeli de güzel gözüküyor. iki dolar yetmiş altı sent trend takipçilerim üzerinde pozitifim. üç dolar sıfır bir sentte de bir iki yüz günlük ortalama direnci var ve son direnç. Oraya geçebilirse bu sefer bence bayağı daha da kuvvetlenebilir. O açıdan doğalgaza farklı bakıyorum. Yüksek açması ihtimali pazar gecesi yüksek, yakından takip edelim. Spot uranyum, uranyumu U R N M E T F üzerinden trade ediyorduk biliyorsunuz. O böyle sıkıştı, sıkıştı, sıkıştı. Anormal sıkıştı. Bir türlü bir yönde hareket etmiyor. elli dolar otuz sentin üzerinde atabilirse çok kuvvetlenecek ama en yakın vadede kırk yedi dolarda kapattı. kırk yedi otuz sekizde, kırk sekiz otuz beşin üzerinde al sinyal üretecek sistemimde. Ama yani buralarda aşağı bir kırılım olmadığı sürece yukarı hareket için bir hazırlık, konsolidasyon ki bunu söz etmiştik, beklemiştik. Bundan söz edebiliriz. Euro dolar, Euro dolar bir on iki yetmiş beş biliyorsunuz böyle çok kritik seviyede, oralara gidemez dedim en son geçen haftaki yayında da. Geçen hafta aylıklar üzerinden incelemiştim. Her yükseliş satış fırsatı dedik. Satışlar geldi. bir on on bir iki yüz haftalık ortalaması. O iki yüz haftalık ortalamanın üzerinde kısa vade pozitif bakıp yani stoplu, aşağısı negatif olmaya devam ederim. Ve burada bu tepenin oluşmuş olma ihtimali var. Bakın burada böyle bir şekilsiz bir omuz baş omuz olabilir. Bundan söz etmiştim. Bence bu bölge kritik ama aşağı yönlü yani yükselişte satmaya devam ederim. bir on on bir üzerinde biraz geri çekilip izlerim. Bu şekilde Euro dolarda da aynı şekilde aşağı yönlü bakmaya devam ediyorum. Globalde enteresan dönemden geçiyoruz. Hem doların hem altının kuvvetlenme ihtimalinin, beraber kuvvetlenme ihtimalinin yine nadir olduğu dönemlerden birinden geçebiliriz. Ama gümüşün de bunlara katılması gerekiyor bence. Emtia piyasası için bu tip ortamlar şu anda böyle savaşlar, şunlar, bunlar, ani gelişmeler hem enflasyonist hem resesyonun beraber olduğu stagflatif dönem emtia piyasasını besleyecek gibi duruyor yine. Emtia biliyorsunuz stagflasyon dalgalar halinde, bunu kanalı ilk kurduğum günden beri anlatıyorum. Dalgalar halinde geliyor. Önce bir sert dalgasını yedik. Sonra bir geri çekilme oldu, sanki enflasyon aşağı geliyor ve iyimser. Şimdi tekrar savaşlar ve bazı virüslerle, şunlarla bunlarla bir kırılma, tekrar fiyatların aniden yükselme ihtimali var. Bu da işte talepten kaynaklı değil, maliyet kaynaklı gelişecek. Bu da stagflasyonu besleyen bir faktör. Dolayısıyla faizler de yüksek kaldığı sürece hem finans sisteminde sorunlar devam edecek. Maalesef ilginç bir stagflatif dönemden geçmeye, yeni bir evreye stagflasyonda geçmeye doğru gittiğimizi gözlemliyorum. iki bin yirmi dördün başı böyle olacak gibi duruyor. O açıdan yakın takibe emtia piyasasında daha agresif trade etmeye geçeceğiz gibi duruyor. Önümüzdeki günlerde beni takip etmeye devam edin. Kanalıma abone olun, zile basın ki mesajları kaçırmayın. Aynı zamanda beni X'te Devrim Akyıl Laplace's Demon adıyla takip edebilirsiniz. Instagram'da da Devrim Akyıl'ı takip edin ki bu ani hareketler sırasında bazen ani mesajlarla size bir sinyal de gönderebilirim. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı harika günler diliyorum.